Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir kap mama koyacağız kediler için. Sokak kedileri için. Siz yani evinizde yemek artıklarını koyabilirsiniz. Lütfen siz de bir kap mama koyun. Sokak kedileri aç kalmasın. Evet arkadaşlar, ben ilk önce böyle bir kabıma koydum. Evet. Şimdi bunu kapının önüne kedilerin gelebileceği bir yere koyacağım. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu buraya koymaya karar verdim. Yeşilliklerin hemen başı. Evet, normalde bu kadar karanlık değil. Kamerada bu kadar karanlık gözükmeye başladı. Evet. Evet, şimdi bununla ilgili şeyleri sizlerle beraber o zaman içeride konuşalım. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Elimin gölgesi de gözüküyor. İşte yemek koyduk. Siz de bir kap mama koyun. Yemek koyun kapınızın önüne. İnşallah kediler için bir faydası olmuştur. Siz de koymayı unutmayın. Hoşçakalın.